Bu yeni yönetmelikte tarif edilen kurum bizim şehir tiyatroları diye bildiğimiz 98 yıldır şehir tiyatroları ya da Darülbedayi diye bildiğimiz kurum değil. Yeni ve başka bir yapı kuruluyor. Ve biz bu yüzden tarih önünde sorumluyuz diye düşünüyorum. Bu bayrağı taşımayı sürdüremediniz dememeli bize ustalarımız ve seyircilerimiz.
Sizin döneminizde yapıldı.
Evet, evet ve o yüzden de neye itiraz ettiğimizi büyük bir sükunetle ve ama büyük bir netlikle anlatmamız gerektiğini düşünüyorum.
Tepkiniz az oldu. Karşı durmadınız.
Sevgili Volkan az önce anlattı ama o yönetmeliklerin o idari dili içinde kaybolmuş olabilir. Bakın şimdi ilk kez belki de toplumumuzda bir ödenekli tiyatronun nasıl işlediği, nasıl yönetildiği bu kadar ayrıntılı bir şekilde kamuoyu önünde konuşuluyor. O yüzden kamuoyunun çok da aşinası olduğu bir konu değil bu.
Hı hı. Değil, evet.
Bazı şeyleri, bazı noktaları o yüzden belirginleştirmek ve bu konu hakkında hiç bilgi sahibi olmayan insanların bile anlayabileceği bir basitliğe indirgemek gerektiğini düşünüyorum. Bizim genel, genel işleyişimiz şudur. Bizim bir repertuar kurulumuz vardır ve konunun uzmanlarından ve belediye bürokratlarından oluşan bir kuruldur. Yani onların da fikrinin alındığı ama uzmanların ağırlıkta olduğu bir kuruldur bu. Repertuar kurulu kendisine yollanan oyunları ya da dramaturgları vasıtasıyla araştırdığı, okuduğu, incelediği oyunları bir havuzda toplar. Bu oyunların içinden hangilerinin o yılın repertuar politikası doğrultusunda sahneleneceğine esasen yönetim kurulu karar verir. Yönetim kurulu bu yönetmelikte de, yeni yönetmelikte de bizim en yetkili yönetim organımızdır. Şimdi eski yönetmelikte, ben eski diyorum ne yazık ki, 4 sanatçı, 3 belediye bürokratı var.
Evet.
Yeni yönetmelikte 6 bürokrat, 1 sanatçı var. Burada bize bir şey söyleniyor. O bence şu: bu oyunları artık siz seçmeyeceksiniz. Siz sanatçılar seçmeyeceksiniz. Biz seçeceğiz. Peki bunun böyle söylenebiliyor olması için bir sebep olması lazım. Yani biz 98 yıldır yanlış oyunlar mı seçiyoruz? 98 yıldır milyonlarca insana tiyatro hizmeti sunan bu kurum oyun seçmeyi mi bilmiyor? Bu kurumun sanatçıları oyun seçmeyi bilmiyor mu? Birileri izlemeden oyun eleştirmeyi biliyor olabilir. Ama eğer biz 98 yıldır bu insanlara doğru, kaliteli, güzel tiyatroyu üretmiyor olsaydık 98 yıldır ayakta duruyor olabilir miydik? Bize susun diyorlar.
Şöyle diyebilir miyiz? Türkiye bir kırılma dönemi yaşıyor. Bu kırılma dönemi içerisinde birçok kurum bu kırılmanın hasarını aldı. Bu hasarlardan bir tanesi de şehir tiyatrolarına isabet etti diyebilir miyiz? Çünkü baktığımız zaman çok güzel ifade ediyorsunuz. 98 yıldır çok sanatçının annesi babası buradan emekli olmuş.
Evet.
Ya benim babam buradan emekli oldu, vefat etti tabii.
<laughs> Şimdi sizler oynuyorsunuz. Yarın çocuklarınız oynayacak idi.
Evet.
Şimdi bu kurum bu kadar köklü, geleneksel bir anlayış içerisinde devam ederken
Gelenekleri olan.
Şimdi
ısrarla neden?
ben şöyle düşünüyorum. Evet, yaşadığımız bu toplumsal gerilimden nasibine düşeni alıyor gibi görünüyor şehir tiyatroları.
Hı hı.
Biz ve yaratılan biz ve onlar geriliminden nasibimize düşeni alıyor gibi görünüyoruz. Muhafazakar sanat deniyor mesela. Şimdi benim buna bir itirazım yok. Yani birilerinin sanat anlayışı bu olabilir. Ben muhafazakar sanat olur mu olmaz mı bunu tartışmam.
Yani olur mu öyle şey?
Sanatta muhafazakarlık olmaz. Yani bence sanatta
Yani.
Ben bunu tartışmam.
muhafazakarlık.
Şu nedenle tartışmam. Olabilir çünkü.
Ha, biri tabii yani genele yaymamak adına evet.
Birilerinin bakış açısı bu olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani ben nasıl sanat üretiminin, sanatı üreten düşüncenin, özgür düşüncenin kısıtlanmamasını savunuyorsam,
Tabii ki.
benzer bir şekilde böyle sanat olmaz, muhafazakar sanat olmaz dediğim zaman kendimle çelişkiye düşerim. Bu çok açık. Ama şimdi eğer şehir tiyatroları muhafazakar sanat eşittir muhafazakar sanat diyorsanız, o zaman işte o biz ve onlar çelişkisinin ya da o çelişkinin yarattığı gerilimin içinde taraf tutuyorsunuz demektir.
Tabii.
Ama şimdi bakın
Oysa
geçmiş olan dönemlerde bakın işte böyle sanatın içine tüküreyim diyen başkanlarımız oldu. Belediye başkanlarımız oldu. İşte bilmem ne parkındaki bilmem ne heykeli müsteçem olarak kaldıranlar oldu. Bir başbakan
İşte uzantı bu.
bu ucubeyi yıkın dedi ve yıkıldı. Yani böyle bir gidiş içerisinde bir deprem yaşıyoruz. Elbette bu depremden şehir tiyatroları da nasibini alacak yani.
Artçıları bize de artçıları vuruyor tabii. Evet.
ama burada atlanan şöyle bir şey var.
Yani almayacak da işte ya,
<clears throat> Tiyatro birleştiricidir. Tiyatro kaynaştırıcıdır. Tiyatro insanları sen, o, öteki diye ayırmaz. Bunun üzerinden atlanıyor.
Hı hı.
Yani <clears throat> bizim 98 yıldır süregelen repertuar anlayışımızda muhafazakar tiyatro, devrimci tiyatro, burjuva tiyatrosu, o bu diye ayrımlar üzerinden bir repertuar yapılmıyor. Çünkü şu bilinçle yönetiliyor yıllardır şehir tiyatroları. Sanat bütün disiplinlerin üzerindedir.
Hı hı.
Sanat bütün ideolojilerin üzerindedir. Benim işim neden diye soru sormak.
Ben bunu her ideolojiye karşı sorabilmeliyim. O yüzden ben insanları onlar, bunlar, şunlar diye ayrıştırmamakla yükümlüyüm. Şu anda yapılmak istenen bu. Ve asıl tehlike bu.
Evet. Evet. Yönetim kurullarında yıllık programların alınması ile ilgili kararlar çıkartılırken geçmiş dönemlerdeki yönetim kurullarında nasıl bir statü uygulanıyordu? Yani çok güzel ifade ettiler. Eski yönetim kurullarının içerisinde 4 sanatçının 3 bürokratın olduğunu, şimdi <laughs> bir sanatçının 5 bürokratın olduğu ifade edildi. Şimdi ben bürokratları sanattan anlamıyor anlamına bir ifadeye koymak istemiyorum ama yani olayın çekirdekten mutfağından gelen kişilerle bürokratın aynı gözle bakabilmesi, aynı hassasiyetle değerlendirebilmesi elbette mümkün değil. Yani sayın tepki koyan arkadaşlarımız da çok güzel ifade ettiler. Belediyeci belediye ile ilgili işini yapacak. Yani <laughs> bu noktasına müdahale etmeyecek.
Evet.
Yani kaldı ki burada belediye şehir tiyatroları hizmetiyle bu bir kamu görevi görüyor. Yani bunu taşıyor.
Tabii ki.
O boyutta nasıl gelişiyordu?
Şimdi şöyle, genel sanat yönetmeni, yani biz tabirimizde intendantı, sanatsal yönetimin başındaki ve yönetim kurulunun başkanı olan sanatçı, kendi oluşturduğu, dilediği kadar yardımcıları da olabiliyor idi, vardı. Şeyin de vardı, Ayşe Hanım da vardı, Aliye Uzunata.
Hı hı.
Bunlar yardımcılarıyla, dramaturglarla, resmi ya da gayri resmi fark etmez bir plan içerisinde çalışıp, demin Yıldırım'ın söylediği gibi o sepete veya potanın içine giren repertuar kurulundan geçmiş ama dayatılmadan geçmiş olan oyunların içerisinden bu seneki gündemi yakalayabilecek olabilir.
Hı hı.
Kendi genel sanat yönetmeninin politik demeyelim ama sanatsal vizyonuna yakışan veya ona uyan yazar ve yönetmenlerden oluşan bir repertuar oluşturabilir. Bunun dışında şunu da yapar idi. Tamam, çok güzel, repertuardan zamanında geçmiş, bu sene geçmiş, 5 sene önce geçmiş oyunlar olabilir ama ben hiç repertuara girmemiş, Osman Bey'in yeni yazmış olduğu ama kimsenin de bilmediği, ben de çok beğendiğim ama bunu da Yıldırım koyarsa çok güzel olur dediğim bir oyunu da öneririm repertuar kuruluna.
Hı hı. Hı hı.
Kendim de üyeyim ya genel sanat yönetmeni olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da yapar idi. Yapar.
Hı hı.
Şimdi yapardan konuşalım. Yapar. İçeride de zaten 7 üye repertuar kurulunda var. Okurlar onlar. Muhtemelen genel sanat yönetmeni istediği için pek sorun olmaz. Çok edebi anlamda Tiyatroya değer bulunmayan eserler belki takılır.
Zaten evet.
Evet, yani o repertuar kurulu pek bizde sansür kurulu gibi işlemez açıkçası. Ama şimdi edebi kurul olduğu için bir oraya hani müstehcenden de çıkarak bir edep sorunu gelmiş. Ona bir şey diyemiyorum. Benim için repertuar ayrı bir şeydi. Biriken eserlerin biriktiği bir bölüm olarak algılarız biz onu. Şimdi bu kalkıyor zaten. Bunu ona cevaz vermiyor bu yönetmelik. Diyor ki şimdiki repertuar diyor hazır verecek sana 20 tane oyun. Sen bu 20 tane oyunu alacaksın. Genel sanat yönetmeni olarak. İstersen içinden 5'ini seç, 10'unu seç ama bunların içinden seçeceksin. Şimdi genel sanat yönetmeni olarak da işte senin altında bir sürü insan var. 10 tane yönetmen var, 200 tane oyuncu var, ihale alımı var. İstersen git dışarıdan al, bizi ilgilendirmiyor. Sen bu oyunlara istediğin adamları oturttur. Yani yerleştirme yap diyecek genel sanat yönetmenleri.
Ama bir dayatma.
Şimdi bakın dayatma bile hafif kalır ama siz dayatma dediniz, peki dayatma olsun.
Evet.
Talimat demek daha doğru.
Yani dayatma bile hafif kalıyor burada.
Evet. Evet.
Burada bir dayatma yok. Yani burada mecburiyet var.
Hı hı.
Yani eğer bir sanat yönetmeni olarak sizin önünüze bu 10 tane oyun bu sene çıkacak. 10 tane oyun. Yani biz de yönetim kurulu olarak bu 10 oyunu al genel sanat yönetmeni. Bu 10 tane oyunu yap. Nasıl yaparsan yap. Biz senin nasıl yaptığına karışma. Özgür alan. Acayip özgür bir alan.
Evet. Evet.
Nasıl istiyorsan öyle yap. Ama bu 10 oyunu yapacaksın. Şimdi bizim yönetim kurulunda bu seçtiği oyunları genel sanat yönetmeni yönetim kuruluna getirir. Biz yönetim kurulunda bunları tartışmayız bile. Çünkü sanatsal bir alandır ve biz onu genel sanat yönetmeni, biz sanatçılar dahi olarak genel sanat yönetmeninin kendi inisiyatifine de bırakırız. Ve onun için de bu belediyeden atamalar dahil olmak üzere o repertuarımız şerhsiz oluşur. Ondan sonra yönetim kurulunun ikinci olarak şu görevi var idi. Bu oyunlardan eğer kurum dışından yönetmenler olacaksa, yurt dışından gene oyuncular ve yönetmenler olacak ise yasal gereği olarak bunların kararını almaktı. Şimdi öyle bir şey oluyor ki bu genel sanat yönetmeni diyelim ki kendine dayatılan 10 tane oyundan bir tanesini de Fransız yönetmen Martin Barbaza yönetmek istiyor. Kabul görmeyebilir. Yok, sen onu Martin Barbaz'ı yönetme. Bak senin elinde 10 tane yönetmen var. Şimdi neye bize masrafa sokuyorsun? Yani burada olay bir masraf, paranın harcanması vesaire gibi. İşte onun için bürokrasi bakın buna gelir. Bir gene yönetim kurulunda bulunan, ismini vermek istemedim, bir bürokratımız, onun da bulunduğu mercide bir şeyi var idi, görev teşkilatı içerisinde. Dedik yani öyle bir şey oluyor ki bazen bizim 3 milyonluk bütçemiz var. Yani hiç bakın biz anlaşmaları yapmışız. Bu kültür üstüne olabilir. Bu 1 milyonu kısaltıyor ama neye bakarak kısalttığını bilmiyorum. Kısaltıyor. Yani burada maddi şeye gidiyor. Tasarrufa gidiyor. Şimdi burada tasarruf olmaz.
Yani burada tasarrufa gidemezsiniz. Yani burada bir revizyona gidemezsiniz. Bak, sanatta böyle bir revizyon olmaz. Maddeye dayalı.
Evet.
Yani eğer ben internetten işte özgürlüğü kısıtlıyorum burada, hani teknik olarak konuşuyorum ama şimdi halk ne anlar, genel sekreter yardımcısı orada ama işte şu oluyor, genel sekreter
Tabii şu da anlaşılmamalı. Hani bu tür özgürlüğün kısıtlanmaması derken sizin icra etmiş olduğunuz bu tür oyunların geçmiş dönemlerde paranın çarçur edilerek harcandığı bir oyun anlamında değerlendirilmesi de gündeme, insanların yanlış da değerlendirmesini de önüne geçmek lazım.
kısıtlanmaz.
Yani sanatın bu noktadaki özgür iradesinin önüne bir takım şeyler koymamak adına.
Evet.
Evet.
Tabii. Yani şimdi bakın onda bile yani şu bahsettiğiniz şeyde demin reklam arasında sohbette de konuştuk. Yani şehir tiyatrosunun belki dünya genelinde olmayan, hakikaten abartmıyorum, dev diyebileceğim bir aksesuar deposu vardır. Bu aksesuar dediğimiz nedir? Şunu bir oyun olarak düşünürsek bu masayı, bu oyun kalktığı zaman bu bardaklar atılmaz.
Hı hı.
Sizin gözlüğünüz, benim kalemim, bunlar, bu dosya, ne, bunların hepsi aksesuardır.
Ne varsa
Bu gider çünkü neden? X bir oyunda bu bardak gene lazım olacaktır. Biz bunun da tasarrufuna gideriz. Yapılan kostümler eğer çok rol gereği ıslanıp terleyip kendini yıpratan şeyler değilse, bunlar tarihi oyunlar, kaftan gibi oyunlar veya pantolonlar, yani Fransız oyunları, Rus oyunları gibi ise bunlar hep durur ve bunlar çok iyi muhafaza edilir.
değerlendirilir.
Bunları biz korumak adına eskilerden yapılan uygulamayı da kaldırdık. Dışarıya kiralamaya, kamu kurumlarına, oraya hiçbir yere vermiyoruz. Çünkü bir ara bunlar da kötü amaçla kullanıldılar ve biz maddi zarardan ziyade manevi zararlara da uğradık.
Hı hı hı.
Alamadık, geri alamadık filan. Onun için çok değerli bir aksesuardı, müze niteliğinde. Bunu müze yaparsak da biz de kullanamayacağız.
Evet.
Ama bir müze çalışmamız da var.
Evet.
Hakikaten kullanmadığımız şeyler var. Ama tiyatral anlamda çok değerli.